Astımın en önemli belirtileri öksürük, hırıltı, hışıltı, nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissidir. Belirtilerin tekrarlayıcı olması önemlidir. Çocuğunuzda alerjenlerle karşılaştığında, viral solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğinde, egzersiz, sigara veya kimyasal maddeler gibi irritanlarla maruz kalması sonucunda astım belirtileri ortaya çıkıyorsa astım hastalığı akla gelmelidir. Çocuğunuzda oyun oynadıktan sonra, koştuktan sonra, egzersiz yaptıktan sonra nefes sıkışması, hışıltı veya öksürük olması astım hastalığını akla getirmelidir. Astımlı çocuklarda gribal enfeksiyonlar daha sık olur ve daha ağır geçer. Astımlı çocukların akciğerleri çok hassas olduğu için çok sık hasta olmakta ve sıklıkla gereksiz antibiyotik kullanmaktadırlar. Bazı hastalarda tek bulgu öksürük olabilir. Her gribal enfeksiyon akciğerlere inip öksürükle sonuçlanır. Çocuğunuzda gribal enfeksiyon sonrası öksürükler iki haftadan daha uzun sürüyorsa aklımıza astım gelmelidir. Çocuğunuzda kuru bir öksürük oluyorsa, gece artış gösteriyor ve uykudan uyandırıyorsa, sabah kalkınca öksürük oluyorsa aklımıza astım gelmelidir. Çocuğunuzda sigara, deterjan, boya gibi kimyasal maddelerin kokularına aşırı hassasiyet oluyorsa yine akla astım gelmelidir. Çocuğunuzda öksürük, hırıltı ve nefes sıkışması belirtileri nefes açıcı ilaçlarla düzelme gösteriyorsa belirtilerin astıma bağlı olma ihtimali yüksektir. Sonuç olarak astım belirtilerinin birkaç tanesi çocuğunuzda görülüyorsa çocuğunuzun çocuk alerji uzmanları tarafından astım açısından incelenmesinde fayda vardır.